Gece uyumadan önce bu duayı dinlersen Allah'ın izniyle kalbinde olan niyetin kabul olur. Duamız böyle. Allah'ım, yarattığın bu geceyi bize huzurlu bir uyku ve güven içinde geçirmeyi nasip eyle. Bizi sabahın nuruyla dirilt ve bize yeni bir gün hediye et. Bana verdiğin güzel bir gün için şükürler olsun. Yorgun bedenimi dinlendir, huzur içinde uykuya dalayım. Kötü düşünceleri uzaklaştır, kalbime huzur ve güven ver. Gece boyunca bana yardım et. Sabah olunca da beni güçlendir. Beni affet. Lütfunu ve merhametini üzerimden eksik etme. Kudretinle her an yanımda ol ve beni koru. Kalbimdeki endişeleri ve huzursuzluğu uzaklaştır. Yarınki hayırlı işler için güç ve destek ver. Kuşkusuz sen her şeye gücü yetensin. Amin.